Sayın hocam, çok uzun yıllardan beri fitoterapi ile yüzlerce ailenin çocuk sahibi olmasına, başta erkek kısırlığında azosperm, varikosel, sperm sayı eksikliği, hareket ve şekil bozukluğu yani morfoloji gibi veya kadın kısırlığında polikistik over, yumurtalık problemleri gibi birçok hastalığı olan ailelerin evlat hasretinin son bulmasına vesile oldunuz. Bu bağlamda Sayın Hocam, fitoterapinin kısırlık üzerindeki etkileri nelerdir?
Fitoterapi tıbbi bitkilerle yapılan, dediğimiz gibi modern çağın da bir tedavi yöntemidir. Kanunlarda geleneksel ve tamamlayıcı tıbbi olarak tarif edilen ve sadece bu konuda eğitim almış tecrübeli doktorların uygulayabileceği bir tedavi yöntemidir. Pek çok hastalıkta biz fitoterapiden istifade edebildiğimiz gibi kısırlıkta da çok etkili ve çok faydalı bir şekilde fitoterapiden istifade edebiliyoruz. Ve bu sayede fitoterapileri, fitoterapinin sağladığı faydalı desteklerin de etkileriyle çocuk sahibi olmuş pek çok insanı biz şahitiz, görüyoruz ve bu insanlar aramızda dolaşıyor çocuk sahibi olarak. Bu kadar önemli ve faydaları sağlayan, üstelik de yan etkiler konusunda başka bir şeyle neredeyse kıyaslanamayacak kadar olan ve bir doğal bir tedavi yöntemi olan fitoterapi, yani bitkilerle tedaviye de mutlaka ben şahsen başvurmalarını öneriyorum. Niçin? Erkekteki sperm sayısını güçlendirmek için. Pek çok yapılan bilimsel araştırmada biz hangi bitkilerin ne şekilde sperm sayısının arttırmaya yardımcı olduğunu biliyoruz. Yani biz tıbbi bitkileri niçin kullanıyormuşuz? Sperm sayısını arttırmaya yardımcı olmak için. Yeterli değil, sperm sayısı yetmiyor. Hele ki doğal yolla gebe kalmak için yetmiyor. Sayının artmasına ihtiyaç var. Bunun için ta kökten, yani kök hücreden tavana kadar, sperm hücresine kadar bir olgunlaşma sürecinin etkili çalışmasına ihtiyacımız var. Ne saydık? Biz konuyu anlatırken işte burada Leydig hücresi var, Sertoli hücresi var, sperm kök hücresi var. İşte burada testosteronun etkisi var, hipofizden salınan hormon. Çok kompleks bir dokudan bahsettik, bir mekanizmadan bahsettik. Bu mekanizmasının sağlıklı çalışmaya olumlu etkileri dolayısıyla biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yani tab beyinden, hipofizden hormon dengelerinin testis veya yumurtalık beyin arasındaki hormonal bozuklukların ve eksikliklerinin giderilmesi, kök hücrelerinin harekete geçirilmesi. Bakın tıbbi bitkilerin hem erkek kısırlığında hem kadın kısırlığında etkili sonuçlar oluşturabilmesinin en önemli mekanizmalarından bir tanesi kök hücreleri aktif etmektir. Özellikle azospermide bu var. Siz kök hücreleri, sperm kök hücreleri harekete geçiremezseniz, bu çalışmayı tetikleyemezseniz azospermiyi veya sperm sayısının azlığını yenemezsiniz. İşte biz o hücrelerin hem korunmasını hem de aktif hale gelmelerine olan katkıları dolayısıyla biz fitoterapiyi, fitoterapiyi kullanıyoruz. Sadece sperm oluşumu ve sayısının artması değil, sperm parametrelerinin iyileştirilmesinde de biz fitoterapiyi kullanıyoruz ve bundan faydalanıyoruz. Hastaların da faydalanmalarını istiyoruz. Yani daha iyi hareketlere sahip olan bir sperme ulaşmak için bunu istiyoruz. Bunu, bu tedavi desteğini devreye sokuyoruz. Demin ne anlattık? Hareket ne kadar iyi olursa, hızlı ve ileri hareketlilik ne kadar iyi olursa, dölleme olanı, spermin yumurtaya ulaşma olasılığı ve imkanı tabii ki daha iyi olacaktır. Artı spermin morfolojisini iyileştirmek, spermin kalitesini iyileştirmek, tıbbi bitkilerle ulaştığımız, ulaşmak istediğimiz hedefler. E, mekanizmalardan bir tanesi de, yani tıbbi bitkilerin tek yönlü bir mekanizması yok. Çok yönlü, çok faydalı mekanizmalar var. Hem önleyici, yani zararlı mekanizmaları durdurucu, hem de faydalı, vücut içerisindeki faydalı mekanizmaları harekete geçici, getirici doğal bir sistemden bahsediyorum ben. Yani kök hücreleri harekete geçirmekten bahsediyorum ben. Bu çok çok önemli. Bu sadece spermle ilgili değil. Aynı anlattığım şeyler yumurta kalitesi, yumurta oluşumu, yumurtayı korumak için de gerekli olan faktörlerden bir tanesidir. Bir faktör mesela, bir mekanizma gen faktörü. Epigenetik etkiler. Evet, genler var. Koruyucu ve iyileştirici genler de var vücutta. Anti-aging genler var vücutta. Anti-aging mekanizmalar var. Hücre yenileyici mekanizmalar var. Ama epigenetik etkiyle, genler üzerindeki etkiyle biz bu mekanizmaları harekete geçirirsek vücutta yenilenme, yenileşme, hücresel boyutta yenileşme, kendi hücrenin sağlıklı bir hücreye dönüşümü gerçekleşiyor. Bu anti-aging, hücresel boyuttaki anti-aging işte sağlıklı bir sperm oluşumu için, sağlıklı bir yumurta hücresi oluşumu için önemli. Bir başka mekanizması mesela otofaji dediğimiz hücrenin kendi içinde kendini yenilemesi. Bu otofaji sperm hücresinde de gerekli. Bu otofaji yumurta hücresinde de gerekli. Çünkü dış etkiler hücrede zarar oluşturuyor. Bu zararların ortaya kaldırıl, ortadan kaldırılmasında otofaji çok önemli mekanizmalardan bir tanesi. Hücreye zarar veren başka bir mekanizma, zarar veren bir başka mekanizma enflamasyon olayı. Hem sperm oluşumunun bozucu etkisi olduğunu görüyoruz. Yani enflamasyonun spermle ilgili bozucu etkileri var. Hem de pek çok kadın kısırlığındaki durumlarda, yani polikistik overden tutun da yumurta yetmezliğine kadar, çikolata kistinin varlığına kadar, işte o hormon, kadın adet düzensizliği ve hormon bozukluğuna kadar enflamasyonun Kadında çok etkili olduğunu, hem bünye adına hem de hücresel boyutta etkin olduğunu biliyoruz. Biz tıbbi bitkileri işte bu enflamasyonu ortadan, biraz teknik konuları anlatıyorum ama şunu anlatmak için biraz tekniğe giriyorum. Yani biz bu işi biliyoruz. Biz bu mekanizmaları biliyoruz. Bu mekanizmalar zaten bilinmeden daha, yani biz sadece bir kısmını anlatıyoruz burada. Ama hem sperm oluşumunu hem de yumurta oluşması ve dölleme ikisinin birleşmesi mekanizmalarını biz biliyoruz. Ve bu mekanizmalar üzerindeki tıbbi bitkilerin etkinliklerini de bildiğimiz için bunu cem ederek bu faydalı pek çok insanın kısırlık sorununu çözmesine büyük katkısı olan bu tedavi yöntemini ortaya çıkıyor işte bu faydalar sayesinde, bu bilinen faydalar. Pek çok bilimsel araştırma var. Ben bunları tek tek okumak da istemiyorum ama bundan sonra belki de programlarda bunlardan da bahsedeceğim. Yani dünyanın pek çok yerinde, pek çok bilimsel araştırmada tıbbi bitkilerin, yani fitoterapinin hem sperm parametrelerini düzeltme, hem yumurta kalitesi ve yumurta parametrelerini düzeltmesi üzerindeki yapılan bir sürü bilimsel araştırmalar var. Bunların da zaman zaman bahsetmekte fayda var. Hem hastalar bu işin arkasında aslında bilimsel büyük bir birikimin olduğunu bilsinler, hem de tarihi büyük bir birikimin varlığını çok iyi kavrasınlar. Hem hastalar bunu kavrasınlar, hem de benim meslektaşlarım. Biz tıp fakültelerinde bu eğitimi almadık. Biz sonradan bu eğitimi almak zorunda kaldık veya kişisel çabalarımızla aldık. Sonradan gerçi Sağlık Bakanlığı fitoterapi eğitimleri veriyor ama birçok doktor henüz bu eğitimleri almadığı için fitoterapinin kısırlıkta dahil olmak üzere nasıl büyük faydalar sağladığını hala bilmiyorlar. Belki hastalarından duymuş olabilirler. Ben bir tane hasta örneği vereceğim. Bugün şahit olduğum için aldım getirdim tahlillerini. Bir hasta, bir bayan hasta, otuz üç yaşında bir bayan hasta, yirmi beş yaşından beri adet görmeyen bir hasta. İlk dönemlerinde F S H dediğimiz, işte malum menopoz tablosunun olduğunda çok yükselen bir hormon değeri seksen altı. Ne olmuş bu hastaya? Bir zaman sonraki ölçümde bu değer altmış bire düşmüş. Güzel. Sonraki bir ölçümde elli altıya düşmüş. Sonraki bir ölçümde yirmi bire düşmüş ve bugün aldığım bugün hastadan aldığım haber adet görmeye başlamış. Bu bayan yirmi beş yaşından beri adet görmeyen insan. Şimdi adet görmeye başlamış, ilaçla değil. Adet görmeye başlamış. Hemen doktora gidip kontrolleriyle doktor iki tane yumurtanı gördüğünü söylemiş. Bu hasta daha önceden böyle bir imkana sahip Değildi. Ve hemen ona ha bu yumurtaları da değerlendirelim, tüp bebek yapalım. Yani bir, bir imkan çıktı önüne. Daha önceden tüp bebek yapamıyordu bu bayan. Ama şimdi iki tane yumurtası çıkmış. Bunu örnek olsun diye anlattım. Bunun gibi binlerce örneği insanlar yaşıyorlar. Sadece normal yolla gebe kalmak için de değil, diğer tedavilere, tedavilerden sonuç alabilmek için de parametrelerin iyileşmesi lazım. Yani siz sperm parametrelerini iyileştirirseniz belki normal yolla çocuk sahibi olacak kadar bir başarıya belki ulaşamayabilirsiniz. Şartlar gereği azospermide bu belki biraz zordur. Ama sağlıklı hücrelerin ortaya çıkması, hele ki bunların da sayısının çok olması içlerinden en iyisini seçme imkanını bize sunar ve bu belki aşılama ile çocuk sahibi olma fırsatını çiftlere verir. Veya tüp bebek ile çocuk sahibi olma fırsatını çiftlere verir. Dolayısıyla sadece normal yolla çocuk sahibi olmak değil, diğer tedavi yöntemleriyle bile çocuk sahibi olmada sperm kalitesi veya sperm parametrelerinin iyileşmesi, yumurta olgunlaşması ve parametrelerinin kalitesinin iyileşmesi çok önemli. O yüzden diyoruz ki bu gerçekten etkili ve önemli bilimsel bir tedavi yöntemidir. Hiç tereddüt etmesinler. Üstelik bu tedaviler, bu tedavi yöntemleri, yani fitoterapide bizim kullandığımız bitkiler kişilere zarar vermeyen bitkiler. Daha doğrusu biz böyle bitkileri ancak fitoterapide kullanabiliyoruz. Tabii ki hangi bitkinin kullanılacağı, hangi bitkinin hangi bitkilerle beraber sinerji oluşturacak şekilde kullanılacağı çok önemli. Aktarlardan oradan buradan elde edilen bitkiler tıbbi bitki, fitoterapide kullanılan bitkiler değildir. Asla kendinizi oradan buradan toplanan, getirilen bitkilerle ne kısırlık için ne de diğer hastalıklar için tedavi etmeye kalkmayın. Ne onlar tıbbi bir bitkidir, bizim aradığımız, tedavi için tarif ettiğimiz standartlardaki bir tıbbi bitkidir, ne de bu tavsiye yapan bir doktor, hele ki bir fitoterapist değildir. Fitoterapi ancak bilimsel standartlarda tıbbi bitki kalitesine uygun bitkilerle, onların biz çoğu kez ekstraklarını kullanıyoruz, ekstraklarıyla belli bir programda, belli bir disiplinde ve ancak doktorun, yani bu konudaki eğitim almış bir doktorun yapabileceği bir tedavidir. Bu gerçekten kolay değil. Yani bu birikime ulaşmak kolay değil. Çok çaba sarf etmeye ihtiyaç var. Ben otuz yıldır çaba sarf ediyorum. Hala da çok daha çaba sarf etmem gerektiğinin farkındayım. otuz yıldır hem talebeyim <laughs> yani hem de bu konuda insanlara elimizden geldiğimiz kadar, geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Daha önceden e, Sağlık Bakanlığı'nın fitoterapi eğitimleri olmadan, fitoterapi yüksek lisansı verilmeden önce tıbbi bitkilerle ilgili eğitimi almak gereğini ben hissetmiştim ve iki yıl bu konuda ben eğitim aldım. Kendim sürekli çalışmalar yapıyorum. Yurt dışından sürekli temaslarımız var. Birikimlerimizi aktarıyoruz. Başkalarının yurt dışındaki doktor uzman arkadaşlarımızın birikimlerinden istifade ediyoruz. Fitoterapi otuz yıl önce benim aslında ilk adım atmamın sebeplerinden bir tanesi o zaman Çin Devlet Başkanı'nın işte yakın fitoterapi danışmanı bir profesörle tanışmamız vesilesiyle olmuştu. Ama daha sonrasında dediğimiz gibi hem Sağlık Bakanlığı'nın eğitimlerini tamamladık, hem tıbbi bitkilerle ilgili iki yıllık eğitimi tamamladık, hem fitoterapi yüksek lisansını tamamladık. Bu çok önemli ve gerekli. Çünkü fitoterapi dediğiniz şey, bitkilerle tedavi dediğiniz şey çok büyük, geniş bir bilim dalı. Bu konuya biz gece gündüzümüzü ayırarak, kendimizi bu konuda hazırlayarak çaba sarf ediyoruz. Ama mesleki açıdan beni çok tatmin eden şey insanlara faydalı olabildiğinin görmek. Yani kısırlık probleminden bahsedersek bir annenin çocuk sahibi olduğunu görmek var ya, o hiçbir şeyle izah edilir bir şey değil. O mutluluk tarif edilmez bir mutluluk. Biz istiyoruz ki her aile bu mutluluğu yaşasın. Hak ediyor. Herkes, her anne, her baba çocuğunu kucağına almak, anne olmak, baba olmak, hatta sadece onlar değil, büyükler de tabii ki hak ediyorlar. Torun sahibi olmak herkesin özlemi. Böylesi büyük bir tedavi mekanizması var. Tamamlayıcı bir tedavi yöntemi var. Bizlere de eğer onlara vesile olmak düşerse bizim için de bu yeter zaten. Tekrar tüm izleyicilere teşekkür ediyorum. Bir başka programda daha ayrıntılı başka konuları konuşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.